Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Evet, BIST yüz endeksi günü yüzde bir nokta kırk dörtlük yükselişle kapattı. Her ne kadar yüzde ikinin üzerinde uzun bir süre kalsak da on bin yüz sekiz puanı görsek de on bin yirmi dokuz puanla kapattık. E, arada biraz da fark olsa da olsun, iyi bir kapanış yaptık. on bin puanın üzerinde kalmak önemliydi. on bin puanın da üzerinde iyi bir kapanış yaptığımızı düşünüyoruz. Ee, şöyle gün içerisinde kimler aldı, kimler sattı onları göstermek istiyorum size. Özellikle Asya tarafından sürekli söylüyoruz. E, olumlu haberler vardı. E, tabii ki yayına şöyle bir bilgileri vermeden önce şu bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar hepinize. Yarın sabahtan itibaren canlı yayınlarımıza başlayacağız. E, tabii ki bazı gerekçelerimiz vardı. Canlı yayın yapmadık. Zaten sebeplerini de biliyorsunuz. Canlı yayın yaparken şu bilgileri de söyleyeceğiz. Hani ekranı sunmasak da size e, derinlik konusunda bilgi vereceğiz. İstediğiniz hissenin ya da halka arzların derinlikleri konusunda e, biz bilgiyi vereceğiz sizlere. Ekranı sunmasak dahi e, sizlere hani alıcı ne kadar, satıcı ne kadar ya da derinlik veya eşleşme fiyatları konusunda bilgi vereceğiz. Şimdi gün içerisinde alan satanlara baktığımızda H S B C tarafından bir nokta üç milyarlık bir alım var. Bank of tarafından dokuz yüz yetmiş beş milyonluk alım var. Ee, en yakın alıcı yerli olarak Akbank sekiz yüz otuz yedi milyon. Satanlara bakalım. Satanlar İş Bankası bir nokta üç milyarlık satışı var. T E B'in yedi yüz altmış beş milyon, Garanti'nin beş yüz sekiz, beş yüz seksen dokuz milyonluk satışları var burada. Şimdi halka arzlara bakalım. Durukan halka arz fiyatına geldi. E, maalesef geldi halka arz fiyatına. E, bir nokta üç milyar lot, bir nokta üç milyon lot alıcılı, üç buçuk milyon lot da satıcılı. Yani halka arzlarda artık şöyle bir durum söz konusu. E, gerçekten halka arzı aldıktan sonra artık e, biliyorsunuz bazen e, yatırımcılar, bireysel yatırımcılar bir koleksiyon yapıyorlardı. Halka arzı aldıktan sonra satmıyordu. Uzun süre portföyde işte bazı e, yatırımcılar var. Tüm halka arzları biriktiriyor. E, bazıları da sadece karını satıp işte maliyetini tutuyor elinde. O civar, o şekilde bir portföy yapanlar da var ama ya geldiğimiz noktada mantıklı olanın şu olduğunu söylemiştik daha önce de. Halka arzları artık tutmak değil, en yüksek fiyattan satmak mantıklı demiştik. E, nitekim de e, bu kural şimdilik geçerli oluyor. Baktığımızda şöyle alan Deniz üç yüz seksen altı bin lot, T E B iki yüz bin lot, Bank of yüz doksan bin lot almış. Satan Trip iki yüz elli sekiz bin lot, Garanti'de iki yüz yirmi iki bin lot satmış Durukan şekerlemede. Evet, Cem Zeytin yüzde yedi düştü.
E, Cem Zeytin'de e, neredeyse bizim e, belirlediğimiz senaryo birebir gerçekleşiyor. Belli bir süre hisseyi halka arz fiyatında tuttular ama dedik ki bakın halka arz fiyatının altında kapanış yapması ve halka arz fiyatı on beş otuz olmasına rağmen biz burada on beşin altına düşmesi halinde buradaki e, düşüşün hızlanacağını söyledik. Tabi burada bir diğer haber de Cem Zeytin'de e, burada fiyat istikrarı sağlayıcı kurum e, Buls Yatırım'ın e, bugün bir açıklaması ve hiçbir şekilde halka arz fiyatından hisse alınmadı. Onu da söyleyelim. Şöyle ilişkili haberlerde gösterelim. Buls Yatırım tarafından dokuz Eylül itibariyle e, sürekli işlem görmeye başladı ama on beş günlük süre boyunca hiçbir şekilde burada hisse alımı yapılmadı. Şimdi Cem Zeytin'de bakıldığımızda dört nokta bir milyon lot alıcılı, üç nokta üç milyon lotta satıcılı, yüzde yedide düştü. Alıcı Şeker iki milyon lot almış. Filip dört yüz yetmiş dört bin lot. Satan ise Yapı Kredi bir milyon lot. Garantide altı yüz seksen altı bin lot satmış. Özata Denizcilik burası da halka arz fiyatına geldi. yüz altı ondan kapatıyor. yüz beş on hissenin en düşük gördüğü seviye. iki yüz altmış yedi bin lot alıcılı, beş yüz altmış sekiz bin lot da satıcılı. Vakıf seksen bin lot almış. Yapı Kredi elli yedi bin lot almış. Bankof'ta otuz bin lot da alıcılı. Satan Deniz yüz altmış iki bin lot. Şeker'de yetmiş dört bin lot satmış Özata Denizcilik'te. A H E S Gayrimenkul yirmi beş yetmiş iki nokta bir milyon lot alıcılı, altı yüz bin lot da satıcılı. Garanti iki yüz kırk dört bin lot almış. Marbaş yüz yirmi beş bin lot almış. Satan kurum A bir Kapital üç yüz kırk iki bin lot. Bankof'ta iki yüz doksan bin lot satmış. Gündoğdu Gıda yüzde ikiye yakın bir artıyla kapatıyor. yüz yirmi dört bin lot alıcılı, üç yüz yetmiş bin lot satıcılı. T E B elli bin lot almış. Yapı Kredi kırk yedi bin lot alırken satan Halk Bankası seksen bin lot, Ziraat'te kırk bin lot satmış Gündoğdu'da. Kıraç Galvaniz iki yüz yetmiş dört bin lot alıcılı, sekiz yüz elli bin lot satıcılı. Vakıf üç yüz seksen bin lot almış. Piramit iki yüz bin lot, Bankof kırk altı bin lot alıcılı. Satan Garanti yüz seksen beş bin lot satmış. Bahadır Kimya yüzde beş düşüşle kapatıyor. yirmi bir bin lot alıcılı, dört yüz bin lot satıcılı. Garanti yetmiş iki bin lot almış. Deniz yetmiş bin lot satmış. D C D Trading üç yüz sekiz bin lot alıcılı, altı yüz altmış üç bin lot satıcılı. Global sekiz yüz elli bin lot almış. Satan Bankof bir nokta dört milyon lot satmış. Efor Çay beş nokta beş milyon lot alıcılı, bir milyon lot satıcılı. Bulls Yatırım altı yüz seksen bin lot almış. Satan ise Bankof bir milyon iki yüz altmış bin lot satmış. Seymen Kardeşler Gıda yetmiş bin lot alıcılı, yedi yüz yirmi dört bin lot satıcılı. Ziraat seksen üç bin lot almış. Bankof altmış üç bin lot satmış. Horoz Lojistik yüz kırk yedi bin lot alıcılı, üç yüz on dört bin lot satıcılı. H S B C iki yüz yetmiş yedi bin lot almış. Bankof iki yüz kırk üç bin lot satmış. Yiğit Akü'ye bakalım. üç yüz kırk sekiz bin lot alıcılı, bir milyon lot satıcılı. Akbank iki yüz yetmiş yedi bin lot almış. Deniz dokuz yüz yirmi üç bin lot satmış. Altın Kılıç Gıda doksan sekiz bin lot alıcılı, üç yüz on bin lot satıcılı. Info sekiz yüz bin lot almış. Kolendi altı yüz elli beş bin lot satmış. Özyaşartel yüz on bin lot alıcılı, dört yüz yetmiş sekiz bin lot satıcılı. Marbaş yüz otuz beş bin lot almış. Ziraat altmış bir bin lot satmış. Onur Yüksek Teknoloji yetmiş iki bin lot alıcılı, dört yüz yirmi altı bin lot satıcılı. I C B C yüz altmış bin lot almış. Bankof yüz altmış altı bin lot satmış. Hareket Proje yetmiş sekiz bin lot alıcılı, üç yüz yetmiş iki bin lot satıcılı. Deniz kırk iki bin lot almış. Akbank yetmiş dokuz bin lot satmış. Altınay Savunma sekiz yüz kırk bin lot alıcılı, beş yüz yirmi yedi bin lot satıcılı. Bulls yedi yüz seksen üç bin lot alırken satan Vakıf dört yüz kırk dört bin lot satmış. Koç M T bir nokta dokuz milyon lot alıcılı, iki milyon lot satıcılı. Marbaş iki nokta üç milyon lot almış. Satan Teriv üç nokta iki milyon lot satmış. Koton'a bakalım. dört yüz altı bin lot alıcılı, bir nokta bir milyon lot satıcılı. Halk Bankası yüz altmış bin lot almış. Bankof yüz kırk altı bin lot satmış. Lila Kağıt yüzde bir buçuk artıda dört yüz on beş bin lot alıcılı, dokuz yüz bin lot satıcılı. Yatırım Finansman yedi yüz on yedi bin lot almış. Deniz yüz doksan dört bin lot satmış. Entra beş yüz bin lot alıcılı, üç nokta sekiz milyon lot satıcılı. İş Bankası üç yüz elli bin lot almış. Bankof beş yüz yirmi sekiz bin lot satmış. Odin Teknoloji seksen üç seksen beşte kapatıyor. yüz on altı bin lot alıcılı, iki yüz seksen üç bin lot satıcılı. Ziraat kırk dört bin lot almış. Satan I C B C yetmiş üç bin lot satmış burada. Oba Makarna'ya bakalım. iki nokta üç milyon lot alıcılı, iki nokta dört milyon lot satıcılı. Deniz bir nokta sekiz milyon lot almış. İş Bankası altı yüz bin lot satmış Oba'da. Alves Kablo taban. Tabanda dört yüz doksan bin lot var. Alan Tacirler iki yüz beş bin lot almış. Satan ise Info yüz altmış bin lot satmış Alves'te.
Limak Çimento bir nokta bir milyon lot alıcılı, bir nokta altı milyon lot satıcılı. Oyak almış üç yüz elli bin lot, satan iş yüz altmış bin lot satmış Limak'ta. Pasifik Teknoloji elli beş bin lot alıcılı, iki yüz kırk bin lot satıcılı. Oyak yirmi dört bin lot almış. Halk Bankası kırk yedi bin lot satmış burada. Bor Şeker seksen bin lot alıcılı, dört yüz kırk beş bin lot satıcılı. Reeder'a bakalım. beş yüz bin lot alıcılı, bir nokta dokuz milyon lot satıcılı. Yapı Kredi yüz kırk bin lot almış. İş Bankası iki yüz otuz altı bin lot satmış Reeder'da. Şöyle bir Agrot'a bakalım. Agrot'ta dokuz yüz bin lot alıcılı, iki milyon lot satıcılı. Marble tavan yapmış. Tavanına bir bakalım. Tavanda üç nokta dört milyon lot var Marble'ın. Evet, halka arz hisselerini size sunduk. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.